Görev taksimatı yapıldı. Temizlik malzemesi almaya gidiliyor. Amca kendi modasını yaratmış. Saygı duymak gerek. O da istediği gibi giyinmekte özgür. Şehrin merkezinde yaşasa da amca kendi modasını yaratmış. Saygı duymak gerek. Tatlı, tatlı, tatlı bela. Tatlı, tatlı, tatlı bela. Bu ne iş ve bu ne da. Dünya kalmaz sana bana. Efendim, alışverişe gidiyorum. Görev taksimatı dediğim gibi yapıldı. Temizlik malzemeleri almaya gidiyorum. <sighs> Temizlik malzemeleri almaya gidiyorum. Açık havada yürüyorum. Kendime kadar damıtıyorum. Bittikçe yapıyorum. Çok güzel. Ne olursa olsun arada hava serin de olsa, taşak çatlatan soğuğu da olsa, sıcak da olsa arada bir çıkmak iyidir. Dimağı açıyor, insanı nötrlüyor, rahatlatıyor, rahatlatıyor hacı, rahatlatıyor. Tatlı, tatlı, tatlı bela, tatlı, tatlı, tatlı bela. Bu ne iş ve bu ne da, dünya kalmaz sana bana. Evet, alışveriş görevi hemen hemen üçte bire kadar tamamlandı. Devam ediyoruz, Bornova'dayız. Nasıl baktığımı görüyorsunuz değil mi? He? Bak, bana bakın. dokuzda Yasak Elma'nın yeni bölümü başladı. Şimdi telefonumu uçak moduna bak almıyorum. Sadece sesini kısacağım ya da az açık bırakacağım. Yasak Elma'yı eşimle birlikte yeni bölümünü izlemeye gideceğim içeri. Tamam mı? Bak, sakın beni aramayın. Kalbinizi kırarım. Sakın beni aramayın. Zaten normal günlerde evin içinde de günde iki parti parfüm sıkıyorum. Parfüm şişelerim iki ayda bir boşalıyor. Yenisini almak zorunda kalıyorum. Canım sıkkın. Sakın aramayın, kalbinizi kırarım.
Beni konuşmaya layık görmüyorsunuz yani.
Rica ederim, öyle bir şey demedim. Sadece bu konuların muhatabı ben değilim.
Anladım ben sizi.
Kolay gelsin.
Aferin. Beni uzaktan yakından, ucundan bucağından tanıyan tüm canlarım. Yasak Elma'nın yeni bölümünü eşimle birlikte izlerken hiçbiriniz beni aramadınız. Takdirimi kazandınız. Arıza adamın dumanı da takdiri de şifalıdır. Hepinizi gıgınızdan öpüyorum. Erkek kadın ayırt etmiyorum. Buradaki mesajı algıladınız mı? Şşş! Dünyanın derdi, onun bunun beklentisi, eşin dostun vızıltısı bitmez kardeşim. Ne yapacağım? Şimdi altıya geliyor saat. Paydos ediyorum. Onun bunun taleplerini de dinlemeyi bırakıyorum. Kimseyi umursamıyorum. Merkezime dönüyorum ve akşam sularında eşimle sinek kaydı suratımla buluşmak üzere akşamüstü tıraşıma geçiyorum. Dünya umurumda değil. Efendim, benim anlamadığım, upuzun şeyler de çeksem, yardırsam da taş üstüne taş da dizsem, aya kadar vardırsam da yine de Instagram'da fazla izlenmiyor. Ama uyduruk kaydırık, fazla elle tutulur bir tarafı olmayan kısacık otuz kırk saniyelik şeyler çektiğimde Instagram'da bir günde yüz on izleniyor. Ben anlamadım ki kardeşim, bunun anlamı ne? Anlamsızlığın mı peşinde Instagram düşkünleri? Şaka lan. altmış saniyelik çekimlerim bile illaki bir mesaj içerir kardeşim. Ona göre iyi akşamlar.